Gel Cavit'e bir şey göstereceğim ben sana. Sürprizim var.
Hayırdır anneciğim?
Günay teyzeler veren çoğalmak üzere. Çoğalmışım.
Hayırdır? Dur.
Kedim doğmuş.
Gerçekten mi?
Bak bak. Allah Allah Allah.
Ya!
Allah.
Sabit hayır.
Allah Allah.
Ay kaç tane?
Bak dört.
Çok tatlılar. Kaç? Dört tane.
Ah, dört tane. Gözleri de açılmış.
Ay.
Güzel Allah'ım.
Maşallah, maşallah.
Çocuğum. Her gün süt veriyorsun anasını ben buna.
Yavrum.
Günah olmasın, beslesin yavrularını diye. Bak, ay.
Anneciğim.
Bak. Çıkıyoruz ya, çalışmaya başlamışlar artık gari.
Yeni mi fark ettin? Allah'ım.
Yok, 15 gündür görüyorum ben bunlara.
Gerçekten mi?
Evet. Görüyorum.
Ay maşallah. Yaşları uzun olsun.
Ay, çoğalsınlar, kemelem tutsunlar.
Keme dediğimiz fare bu arada.
Fare, fare.
Sabit Tahir.
Ay, gördün mü?
Fareye keme deriz.
Allah Allah Allah. Yine sonunda horladık, uçturuyorlar.
Maşallah. Maşallah.
Ama örtem şimdi çuvalla yine anası saklamış.
Evet.
Anılar oğlumaz olsun, bir kedi bilene yavrusunu ne kadar saklıyor.
Gel.
Bak şimdi şöyle. Bunlar saklamış.
Allah'ım hem sıcak olsun diye.
Hem sıcak olsun hem çıkmasınlar diye.
Allah'ım yarabbim. Güvenli bir yere doğum yapmış.
Ha, oraya git hadi.
Allah'ım.
Oraya örteyim. Çıkmasın.
Gördün mü Sabit Tahir?
Ya kedi bilen örtmüş. Ben de örtü veren güzelce çıkmasınlar.
Ay çok tatlılar. Ne zaman sevebiliriz?
Hay. Az daha. Daha kendilerine sadece miyavlayıp dururlar.
Allah'ım.
Anası oradan aradan giriyorum.
Çok güzel.
Süt veriyorum. Çünkü bunları ben ineğe sağdım mı hemen bir tas anasını süt ayırıyorum. Bebekler beslesin diye.
Ya.
Yoksa nasıl beslesin? Dört tane çocuk besleniyor mi?
Evet.
Et olsun etten ayırıyorsun. Yiyecek ayırıyorsun.
Evet.
Anası güzel beslesin.
Anne, bir tane besleyebilir miyim? Ben sorumluluğu alabilir miyim?
Bir tanesini.
Alırsın çocuğum, hepsi dördünü bizim, baksan ya.
Bir tanesini Sabit Tahir bakmak istiyor.
Evet bakın.
Ay.
Çünkü şimdi erkek kediler geldim hemen bunu sıkıp yiyip gidiyorlar. Geçen sene gene yediler, bu sene saklayıp durur, ben de saklayıp durun, koruyup dururuz.
Hmm.
Korunsun, büyüdüğünde yiyemezler.
Evet.
Yavruyken yeni doğduğunda hemen 3 günlükken yiyor. Erkek kediler iş olmasın diye.
Hmm. Evet. O yüzden güvenli yere saklamışlar.
Ha, ondan güvenli böyle saklıyor.
Evet.
Anası böyle saklamış.
Birini de sen bakabilirsin anneciğim.
Ha.
Birinin ismini bir düşün şimdiden. İyi bakalım.